İhbarcı olma olay havada kaldı. Olay havada kalınca beraat ettik. Yani beraatimiz açıkça söyleyeyim bize de biraz sürpriz oldu. Çünkü yaşanılan zulümden sonra ağırlaşmış müebbette verirlerdi. Bunun tabii e, hem sosyal hem psikolojik etkileri oldu diyorum ya. Evet, o iki polisin ailesinin çocukları öldü. Büyük bir zarar yaşadılar. Ama bizi de diri diri toprağa koymaya çalıştılar. Alakamız olmamasına rağmen. Gözaltındayken dördüncü gün Osman Baydemir ve bir heyet arkadaş geldi, bize ulaştılar. Dört gündür bizim resmi gözaltı kaydımız dahi yoktu. Son gün hatta bize imza attılar işte gözaltına alın kalmışsınız diye. Yani Osman Baydemir ve ekibi, heyet, ben yüzünün halini görmemiştim. Görünce biraz duygulandılar yani gözler doldu. Niye, ne olmuş dedim. Dedi öldüren iki polis yok dedim, tamam biliyorum. Soruyorlar sabahtandır. Dedi ortadaki çözüm süreci bitti. Dedi yirmi dört Temmuz'da hava saldırıları başladı. Bulunduğum ilçe Ceylanpınar'da yüze yakın tutuklama operasyon furyası başladı. Her yerde operasyonlar var dedi. Bu olaydan dolayı mı dedim, bu olaydan dolayı dedim. Ben anladım yani bu özellikle ilk açıklamalarla şu an yapılan hareketlerle birileri bu süreci bozdu. Birileri bu kardeşlik e, hukukuna çomanı soktu. Şöyle düşünelim. Yani şu an yürütülen bir süreç var. Başlangıç aşamasındadır. on yıl önce bu süreç tamamlansaydı şu an ülke ne durumda olurdu? Ülkenin ekonomisi ne durumda olurdu? on yıl içerisinde hayatını kaybeden insanlar şu an nerede olurdu? on yıl içerisinde işinden atılan insanlar nerede olurdu? Sürgün edilenler nerede olurdu? Bunu düşünmek lazım. on yıl önce bunlar gerçekleşseydi şu an belki hepimiz huzurdaydık, refahtaydık. Ama on yıldır herkes tetiktedir. Sağcısı da tetikte, solcusu da tetikte. İslamcısı da tetikte, yani ateist de tetikte. Kim ne zaman başına ne olay gelecek bilmiyor. O kadar canlı bombalar patladı. Sivil insanlar vefat etti. Askeri öldü, gerillası vefat etti. Sonuç? Sonuç on yıl sonra tekrardan masaya. En azından bir daha bu tarz olaylar olmasın. Yani çomak sokacaklardır. Bu işi bozmaya çalışacaklardır. Ceylanpınar'daki provokasyonu, Suruç'taki provokasyonu, Ankara Gar eylemindeki provokasyonu tekrardan yeltenmeye çalışacaklardır. Çünkü savaş kanunları kandan beslenir.